Bakalım Twitch Türkiye Cyberpunk iki bin yetmiş yedi komik anlar. Arca. Arca. Arca'nın editlerini ben anormal beğeniyorum. Kendisini bu arada genel olarak hep şeyden takip ediyorum. Ne denir ona? Ee, Instagram'dan takip edebiliyorum. Çok yetenekli. Aşırı yetenekli hem de.
Kazanıyor musun oğlum? Evladım.
Etkili genital bölge mi?
Aa bir dakika, erkeğe vajina mı takabiliyoruz? Çok iyi.
Yarra!
Allah'ım oralardan salım salım sallanıyor.
Onu öyle bu oyun böyle bir oyun mu ya?
Gerçek hayat birebir.
Abi ben bu üçlü yan yana Cyberpunk oynadığımızı <laughs> hayal ettim. Muhteşem gerçekten.
Birebir aynı. Bu.
Of.
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
I think the girls with their nails done now.
Money. Üf. İyi güldüm.
In twenty seventy-seven, what makes someone a criminal?
O bir kıç.
Getting caught. In Night City, you can become anyone, anything, if your body can pay the price.
Seni attırırım lan. Ablam özür dilerim.
So seize the day, then set it on fire.
Neler oldu ya? Kadir hoş geldin, merhabalar.
Var mı lan emanetimiz? Var mı? Emanet var mı?
Sana bir sürprizim var. Ah.
Ya bununla dövüşebiliyor muyduk? Bana kimse söylemedi ya.
Bu çocuğum ben bunlardan değilim abi. Bana bak dostum.
Galiba biz ımıstan güç alıyoruz. O çok iyi oldu ama Kemal.
Tam sikime layık.
Donunu nereden aldın? Donu çok güzel.
Yakala.
Bırakın lan beni.
<coughs> Olur öyle.
İyi misin?
Vallahi racon anlayışı getirdik, racon. Yani
Lan manyak.
Ya öldü mü? Öl A beyefendi. Ya ben nereden bileyim öleceğini ya? İnsan sabah kalkar C vitamini, D vitamini, H vitamini, E vitamini her şeyi toplar bedenine. Öyle çıkar dışarı. Vitaminsiz. Vitaminsiz tek yumrukta ölmezsin ya. Bu arada ben tek yumrukta yani can alacağımızı bir kez daha burada da göstermiş olmuşuz. Aslında o iyi. <laughs> Bu iyi oldu.
What is going on inside your head?
Bu oyunda emeği geçen bütün çocuklarını koyayım.
Ne oldu?
İyi misin? Ah ben sana kıyamıyorum.
Everything sucks.
Kim küstürdü lan bunu?
Kim küstürdü seni? Allahsızlar, şerefsizler.
Ablam özür dilerim. Kadın mutant çıktı. Uyarmaya geldim.
Anna, drop this investigation.
Oğlum.
It's in your best interest.
That a threat?
Kadın uzaylı.
Stop! Not one more fucking step.
Milletin başına neler gelmiş ya.
Abla yani konuşmaya geldim diyorum. Hala laga luga, hala laga, hala.
Vixi çok teşekkür ederim hostun için. Vixi'den gelenler hoş geldiniz.
Ne oldu? Oğlum ne yaşadım ben orada? Onu ne s**tim, ne oluyor lan?
Motherfuckers. Motherfuckers.
Ananı sikerim. Bana vuruyorsun lan?
Ne iş ya? Ne oluyor lan?
Dosyalar ödevlerim. Düşünsene Cyberpunk evreninde kabloya takıyorsun böyle bir dosya çıkıyor. Ödevlerim. Evet YouTube bunlar da videolarım. Ay ne kadar düzenlisin bu arada Arca. Benim her şeyim karma karışık.
Allah Allah. Gerek yok böyle. Hey, ne oluyor böyle?
Oo! Ayrıl lan! Ayrıl! Yürü git! Ha, bu mahallede ayağını denk alacak. Sokak köpeğinin ağzını burnuna.
Müthiş. Müthiş. Kardeşim az kötü yap ya. Az kötü yap, harca şunu. Buraya da çökmezseniz artık. Ben hiç kelimelerim kifayetsiz. iki bin yetmiş yedi için. Aa, vallahi çok iyi ya. Hakikaten maşallah. Maşallah. Pek yetenekli. Pek yetenekli kendisi. Buraya çökem. Buraya bir çökem. Kemal'in şarkısı mı çıktı? Her şeyi